Asırlardır İslam'ın sarsılmaz direği olan Ehl-i sünnet anlayışı, nice saldırılara rağmen, nice fırtınalara rağmen ayakta kalmıştır. İşte bu çizginin en önemli savunucularından biri de hiç şüphesiz halk arasında Cübbeli Ahmet Hoca olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü'dür. O yalnızca bir hoca değil, aynı zamanda İslam'ın özünü çarpıtmaya çalışan akımlara, mezhep düşmanlarına, modernist sapmalara karşı dimdik duran bir kaledir. Bugün yaşadığımız çağda tartışmaların gölgesinde kaybolan hakikatleri haykıran bir ses olarak milyonların gönlünde yer etmiştir. Ehl-i sünnet müdafasında bir nefer gibi gece gündüz mücadele eden Cübbeli Ahmet Hoca, kimi zaman hedef tahtasına konulmuş, kimi zaman en ağır eleştirilerle karşılaşmıştır. Ama ne olursa olsun onun mücadelesi hep hakkı söylemek ve batıla karşı durmak olmuştur. Bugün konuşacağımız mesele İsmail Ağa'nın içinde ve dışında yaşanan tartışmaların, perde arkasındaki gerçeklerin ve İslam dünyasında yankı uyandıran kritik ilişkilerin bir yansımasıdır.
Şeriatı inkar, Kur'an'ın bir ayetini inkar, hadislerin, mütevatir hadisleri, sahih hadisleri, sünnet-i seniyeyi inkar, zaten adamı ne yapar? Stalin gibi kafir yapar. Camilerde, cemaatlarda hadis inkarcıları yok mu? Ayet inkar eden yok mu? Şeriat bu zamanda ne camisi? Mihrapta bile var. Minberde bile var. Tabii. Ne şeyin adamları neler yetiştirdi o? Mustafa İslamoğlu. O Mustafa İslamoğlu kafası, mealciler, hadis inkarcılar, dinler arası diyalogçu, FETÖ'cü imamlar neler vardı yani? Bunlara Müslüman diyebilir miyiz? Bunlara Müslüman diyebilir miyiz? Dolayısıyla oho! Abdullah Kılıç geçen resim çektirdi. İsmailağa Tarikatı'nın yöneticisi ve tarikatta halife, vekil tayin edenlerin, uyduranların diyelim, heyetteki 8-9 kişiden biri hem de başa geçti. Abdullah Kılıç. Kimden resim çektirdi geçen gün gitti ziyaretine? Hayrettin Karaman'a gitti. Hayrettin Karaman Polemik Değil Diyalog kitabında verilen sorulara verdiği cevaplarda Abant toplantısında ne cevap verdi? Şu anda Yahudi olup da kafir olmayanlar var mı hocam dedi. Adam sordu, bu kitap. Ben de evde duruyor kitap. O para verdi, kitapları toplattı piyasadan. Bizim evdekini toplatamadı herhalde, bilmiyorum. Bizim evde de ajan varsa kitabı bir yerinde mi diye bir yoklayacağım yine. O kitapta sayfasıyla var. Anladın mı sen? Yahudi olup da kafir olmayan var mı dedi. Evet var dedi. Bakara suresi 62. ayetine göre dedi. Şu anda Yahudi olduğu halde kafir olmayan var dedi.
Yani Hazreti Muaviye'yi sevmem falan lafları bunun yanında biraz daha ehven kalıyor. Ve Abdullah Kılıç İsmailağa Tarikatı'nın şu andaki yöneticisi hala bu tarikata gidiyorlar. Hala bunları adam zannediyorlar ya. Bu adam yönetiyor orayı. Sahte şeyhi bu seçtirdi. Şahidi bu. Babasına iftira eden bu. Bu adam kimle resim çektirdi geçen gün? Hayrettin Karaman'ın yanındaydı geçen hafta. Yani bir hafta iki hafta yok. Yahudi olup da kafir olmayan var diyen adamla beraber. Umat diye bir şey var, heyet. Umat'ta toplantıda ve üye Hayrettin Karaman'ın, Mustafa Karataş'ın İsa Aleyhisselam inmeyecek diye mürtet olmuş. İsa Aleyhisselam'ın nüzulünü inkar edenin tekfirinde kafir olduğunda icma var, Alusi buyurmuş. Efendi Hazretlerimizin tefsirinde var. Bu adamlarla sıralı beraber hala İsmailağa Tarikatı bunlar yönetiyor. Bu kadar basit. Millette takkesi yok, sakalı kısa, Amerikan tıraşı yapmış şura, millet ona takılıyor. Ben onlardan öte Yahudi olup kafir olmayan var diyen Hayrettin Karaman'la devamlı ne işin var? İşte tarikat bundan indi. Yani onun için siz diyorsunuz ki kardeşim, aha, kafir var mı camilerde? Ulan ne camilerde? Hocaları yetiştiren, müftileri yetiştiren, hocaların hocası unvanını alan adam Yahudi olsa da kafir olmayan var diyor ya. Sen daha ne düşünüyorsun? Yazıklar olsun be.
Evet, bugün ortaya koyduğumuz tablo İsmailağa tarikatının iç yüzüne, perde arkasındaki isimlere ve İslam toplumunu yönlendirmeye çalışan ilişkiler ağlarına ışık tutmaktadır. Ancak şunu unutmamak gerekir ki hakikat gizlenemez. Her dönemde birileri perde arkasından hükmetmeye çalışsa da Ehl-i sünnet çizgisi daima ayakta kalacak. Bu ümmetin kalesi olmaya devam edecektir. İşte tam bu noktada Cübbeli Ahmet Hoca'nın mücadelesi yeniden anlam kazanıyor. O bütün baskılara, iftiralara ve saldırılara rağmen İslam'ın özünü savunmaya devam ediyor. Ve bu yüzden bugün onu sadece bir hoca değil, Ehl-i sünnetin kalesi, bir direniş sembolü olarak görmek gerekiyor. Hakikati arayanlar için yol bellidir, istikamet açıktır. Ehl-i sünnet çizgisi dün olduğu gibi bugün de yarın da bu ümmetin kurtuluş anahtarıdır. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu izledikten sonra beğenip ve yorum yapmayı, ardından paylaşabildiğimiz kadar paylaşmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.